Ve şöyle söyleyeyim, balıklarla alakalı bir şey aklıma geldi. Beni bir balık soktu biliyor musun? Traçina balığı.
Bilmez olur muyum? Yani arkadaşlar her yaz tatilinde en az 10 kere bu şey hikaye anlatılır baştan aşağıya. Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki videomda bahsetmiştim değişik oyunlar oynayacağım diye. Ve bunların ilki Euro Truck Simulator 2 olacak. Fakat değişik bir formatta oynayacağım. Gördüğünüz gibi sevgili eşim de yanımda. Birlikte sıfırdan bir şirketi dünyanın en büyük lojistik şirketi haline getireceğiz.
İddialıyız.
Fazlasıyla. O zaman hemen profilimizi sıfırdan oluşturalım. Bu arada sürprizimizi de bence sonraya saklayalım.
Evet, zaten görecekler birazdan.
Evet. Benim Euro Truck Simulator 2'de ilk deneyimin değil. Biliyorsun tek favorim var.
Hı hı. Pala bıyıklı amca. Yani duruşu var, karizması var.
Her şey yok yok.
Her şeyiyle tam bir kamyon şoförü.
All in one yani. Evet.
Bulduk.
Yani böyle hem İngiliz beyefendisi hem de Adana bozkırlarının dayısı gibi.
Evet, gerçekten. Değil mi? Bir ağa gibi, bir toprak ağası durumu da var. Bir karma.
Kesinlikle. Bir hürmet var yani. Evet, çekici. Benim tercih ettiğim tek çekici var. O da sensin. Lüks şatafat senin işin.
Hı hı.
Evet. Şimdi büyük bir şirket olmak istiyorsak logomuz çok önemli. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Evet.
Logomuz sence bunlardan hangisi olsun? Çok da bir seçenek yok. Şirketimizin ismi. Ben burada sana bırakıyorum topu tamamıyla.
İşçi kampanya yapalım.
Company. Yani all in one. Ne istersen var.
Hı hı.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
O zaman
Sürprizimizi şimdi açıklayalım.
evet.
Şimdi
Böyle yavaş yavaş gideyim.
aynen öyle. Türkiye haritasını aslında biz aldık ve burada 3 tane şehir seçeneğimiz var. Biz İstanbul'la başlamak istiyoruz.
Evet, bu şirketin kökleri İstanbul'da olmalı. O zaman başlayalım. Eğitim ihtiyacın var mı?
Yo, ben hep hazırım.
O zaman ben sana enstrümanı şöyle vereyim. Bakalım neler olacak. Morina Filato ne oluyor Morina Filato? Balık herhalde.
Aa, evet evet.
Neyse hadi biz işimizi yapalım. Aradan birkaç balık da biz alalım da akşama mangalda şey yaparız.
Hmm.
İddialı bir başlangıç.
İyice yaklaşmadan kapı açılmıyor.
Ama bu böyledir.
Bu arada balık taşıyoruz. Ve şöyle söyleyeyim, balıklarla alakalı bir şey aklıma geldi. Beni bir balık soktu biliyor musun? Traçina balığı.
Bilmez olur muyum? Yani arkadaşlar her yaz tatilinde en az 10 kere bu şey hikaye anlatılır baştan aşağıya. Ama siz de dinleyin yani eşim ağzından anlatsın.
Yani traçina balığı şöyle aslında Ege kıyılarında olan bir balık. Çok enteresan. Balığın dikenleri var. İşte hatta şöyle bir şehir efsanesi vardı. Yunanlılar getirip atıyorlarmış, bırakıyorlarmış falan diye. Beni Ayvalık'ta tabii bu balık sokmuştu. Bu arada tabii konuşmaya daldım. Etrafa bakmıyorum.
Olsun boşver, bizim dayı götürür.
Yani tam bir İstanbul bak. Bak.
A!
Gördün mü?
Nazar değdi.
Ne nazarı kardeşim, sağına soluna bakmıyorsun. Sonra da ehliyetim var diye geziyorsun yani.
Ne yapabilirim?
Yalnız o balık hikayesini ben de okumuştum yani seninle tanışmamıştık.
Ha, şöyleymiş bu arada, dur yarıda kaldı ve o, işte, traçina balığı dediğimiz drakonya balığı da deniyor. Şey zehirliymiş arkadaşlar. Zehirliymiş ve ben, ayağımdan iğne oldum. Ancak o şekilde bir şey olmadı.
Yani nitekim <clears throat> ayağına arı da sokmuştu senin.
A, evet ya.
Benim eşimin ayağıyla ilgili problemleri var.
<chuckles> Bir şey var.
Ama deniz yani. Şimdi sen Traçina diyorsun. Yani okyanusta yaşayanlar da köpek balığı korkusuyla şey yapıyor. Bu arada nazar değmesin. Çok güzel gidiyorsun. Bir sadece ufak bir sürtme oldu sadece.
Yani minik bir kaza atlattık.
Burası da İstoç sanki ya. İstoç'u bile yapmışlar.
Değil mi? Hızlı geldik ya.
Vallahi sen bu işi çözdün ya. Oo, el freni falan. Evet, yükünü de boşalt bakayım.
Oldu değil mi? Benim acelem var.
Senin hep acelen var.
Hiç şey yapmayalım şöyle. Seçtim, onayladım.
Vay be, 6 dakikada 2 kilometre ama trafik de yoktu.
Hımm.
Herhalde hafta sonu pazar gününe falan mı denk geldi?
Sabaha denk geldik galiba, evet.
Evet, artık İstanbul'daki lüks, zengin, şatafatlı yerlerde Morina Filato yenilecek. Bu da Çiçi Company sayesinde.
Sayesinde, evet, güzel bir balık hikâyesiyle.
Hep derlerdi ya Amerika'da hani garajlardan doğdu, garajlardan doğdu.
Biz de buradan Forbes dergisine doğru yürüyeceğiz.
Ben sana inanıyorum.
Ben de sana inanıyorum.
Evet. Hiç aracımız yok ama olacak. Ben borçlanmayı seviyorum. Şimdilik başkalarına çalışacağız. Palabıyık dayım üzülmesin. Kısa zamanda Palabıyık dayım için bir Mercedes çekeceğim. Sana da alacağım ve biz şirketimizi hızla büyüteceğiz.
Çok isteriz.
7 günde 378 euro değil 30.078 euro kazanacağız. Çok da uzatmayalım. Videolarımız böyle kısa kısa olacak. Herkesin zamanı kıymetli.
Değişik hikâyelerle belki.
Tabii Edirne'ye gideceğiz. Edirne'den sınır geçeceğiz. O yüzden videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğendiyseniz beğenip küçük bir yorum yapmayı unutmayın. En sonunda hemen unutmadan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü biz çok eğleneceğiz. Birlikte eğlenelim.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.